Burası askeri hamam. Askerlerin yıkandığı hamam. Daha doğrusu Yeniçeri askerlerin yıkandığı hamam. Sonradan Türkiye Cumhuriyeti döneminde Türk askerlerinin kaldığı hamam, yıkandığı hamam. Orada da asker lojmanlar. Demin geçtiğimiz yerde.
Kaç yılına kadar burada çalışmış?
Burası bin dokuz yüz seksen yılına kadar çalışıyordu. seksenden sonra askerler buradan çekildi. Hafız Paşa'ya gitti. Ondan sonra burayı millet söker harabeye çevirdi.
İşte böyle bir yapı yoktu ki.
Evet.
Var mıydı?
Yok, ne geldi böyle ya?
Yani bu Ruslardan
Bu iki tane elma ağacımız var burada. Elma ağacının yanındaki o haraba şekli olan bina askerlerin kaldığı lojmanlardı. Subay eşlerinin kaldığı lojmanlardı.
Ruslar mı?
Yok, Türk askerlerin kaldığı, asker Ruslar, işte oradan da Türk askerlerin kaldığı lojmanlar.
Sen de elma yedin mi burada?
Bu çok yedi. Hani de yazın gene koparmıştım.
Yine oluyor mu elma?
Tabii tabii ama bir, bir, bir ay sonra burada gel alma görebilirsin. Bak burası sapasağlam asker subay hanımlarının kaldığı lojmanlardı.
Subay hanımları mı kalıyormuş?
Tabii subay hanımları kalırdı.
Subay lojmanları değil mi?
Subay lojmanları. O oradaki askerler buradan çekildi, bin sekiz yüz doksan sonra buradan çekildi. Burayı çakmakla Bayrampaşa Mahallesi taşlar sökerek götür kendilerine ev yaptılar. Yani harabeye çevirdiler. Sapasağlam binalardı.
Karşı nedir böyle?
Binasından subay, Memiş Albay yaşar, İngiliz subay. Asker lojmanlar. Bak bu köprü şöyle değildi. Bize parça taştan yapılıydı. Şimdi taşı koydular, köprüye zarar verdi. Bu taşlar köprüye zarar verdi. Bak yaranlarına burası. Şimdi köprüye yani. İçeride yani çökmüş bir oda var. Orada yemek, yemek. Orada iki yüz elli tane asker. Burası bira şey konserve fabrikası. Aynı zamanda da bira fabrikası olarak işlev görmüş şey. bin dokuz yüz seksen yılına kadar bu faal durumdaydı buralar. Buralarda askerler kalıyordu, askerler kalıyordu burada. Faal durumda, çalışı durumdaydı. bin dokuz yüz seksenden sonra askerler buradan çekildikten sonra şöyle harabeye çevirdiler.
Şimdi harabe artık, hiçbir şey yok.
Şimdi harabe halinde. Askeriyenin konserve fabrikasından et, et engerge fabrikası.
Et endek, entegre.
Entergede yani bugünkü şey, kombina gibi, kombina gibi çalışıyordu, kombina gibi.
Kombina. Ha.
Burası.
Ha burası. Raylardan şeydi. Beton şey faktörü, ray demiri.
Ra- ray demiri.
Bu yüz sene kalsa gene biraz çökmez. yüz sene kalsa gene biraz çökmez.
Bizim zaten mandıra da Ermeni yaptı.
Evet. Oralarda bütün demirler vardı. Raylar. Oksijen makinesinden kesip götürdüler. Hep böyle raylar vardı. Burada iki oda var, burada iki oda var, burada da bir oda var.
Tavana ray demiri atmışlar değil mi?
Ray demiri.
Ruslar zamanında yapma.
Tamam.
Duvarı iki metreden
İki metre, yani iki, ikiden fazla.
İkiden fazla.
Duvarın genişliği.
Tabi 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 ikiden fazla.
Kadir, orada gör gör odalar var. Bak burada ray demiri, görürsen mi? Bu, o dedim ya konserve fabrikası. Buraya zaraska koyup etleri burada yukarı çekmek için. O demirlerden. Şey sistemiyle.
Gel gel gel. Orada neler var?
O,
Halen duran yerler var bak.
ha, ha o, dedim o şey, şey zaraska vurup etleri bile yukarı atmak için. Onlar bir şey Türkler daha şakmamış. Hep Türkler. Bu yollar yapıyor. Hakkı Polat Hocam tutaştıysa Hakkı bin sekiz yüz doksan yılına kadar burası askeri kışlalardı.
Vali.
Burada askeriye vardı, paşa vardı. Paşa burada duruyordu. bin sekiz yüz doksandan sonra Hafız Paşa'ya taşındı askeriye. Burası üniversite hesaplandı. Şimdi üniversitenin konservatuvar binası olarak hizmet vermektedir.
Dere içi.
Dereiçi mevkisi Yeniçeri Vadisi.
Yeniçeri Vadisi.
Evet, Yeniçeri Vadisi.
Kars Kale'nin arkası değil mi?
Kaşkale'nin kuzey tarafı, arkası. Çok tavuğumuz vardı. Yumurta satırdım burada şeyleri. Subay hanımlarına, subayları. Subaylar bana kağıt vermişti. Orada askerler bırakırdı. Nizamiye, nizamiye vardı kapıda, askerler bırakırdı beni. Serbest bırakırdı.
Çok canlı mıydı buralar?
Çok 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 canlı. Hem de ne biçim. Atatürk bin dokuz yüz yirmi altı yılında Sarıkamış'ta bir zelzele oluyor. O zelzeleden dolayı Kars'a gelen Atatürk Kars'ta kalıyor. Kars'ta gazeteci yazar Mehmet Türkel tarafından Atatürk'e karşı hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Askerin milletinle bayrağınla çok yaşa diye bir şey bestelenir, türkü bestelenir. O türkü oyun haline getirilerek Atatürk'ün huzurunda oynanan bir oyundur. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Ta Urartulara kadar dayanan şey var. Urartular, Akkoyunlar, Karakoyunlar, şeyler. En sonunda Selçuklulara bağlı Selçuklular. Selçuklular Kars'a hakim oluyorlar. Kars Kalesi'ni ve buraları Selçuklular yapıyorlar. Kars Kalesi bin yüz elli üç yılında Selçuklu Sultanı Melik İzzettin'in emriyle Veziri Firuzaka tarafından yaptırılmış. iki yüz elli metre uzunluğunda, doksan metre genişliğinde kalenin içerisinde cephanelik bir şehidimiz ve bir de askeri kışla, kışlalar vardı. O zaman kışlalar vardı.
Çok zengin bir tarihi dokusu var Kars'ın.
Çok zengin bir tarih dokusu var. Dedim ya, ta Urartulardan başlayıp Akkoyunlar, Karakoyunlar şeyler kadar süren bir şey var, tarihi var. Ya biz ona pele, Paleolitik çağ diyoruz. Tunç çağı, demir çağı var ya, ondan sonraki çağlar. Paleolitik çağ.
Kars'ı gezenler, görenler hayran kalıyor.
Tabii. Mesela taş binalar hepsi iki katlı. Bu binalar Hollanda'dan getirilen işçiler tarafından Baltık mimarisi tarzında yapılmış. Baltık mimarisi tarzında iki katlı, nadiren üç katlı binalar olarak yapılmıştı. Baltık mimarisi tarzında. Şuralarda bu gördüğünüz beyaz konak, Rus çarının kaldığı konak.
Şimdi oraya mı gidiyoruz?
Şimdi oraya gidiyoruz. Arkamda gördüğünüz konak, Rus çarı birinci Nikolay'ın kaldığı konaktır. Burası diğer taraflarda askeri lojmanlar. bin dokuz yüz on dört yılında Kazım Karabekir Kars'ı fethettikten sonra buraya gelerek bu konak Kazım Karabekir'e atfedilmiş. Kazım Karabekir de burayı karargah binası olarak kullanmış. Ondan dolayı hala orada bir heykelden mevcuttur Kazım Karabekir'in. Kazım Karabekir şöyle demiş Kars aldıktan sonra. Boğazlar boğazımız, Kars ve Ardahan bel kemiğimizdir. Rus Çarı Nikolay Kars'a hükmedermiş. Kars'ı fethettiler için kırk yıl düşman silahına kalan Kars, Nikolay yönetiyormuş. Nikolay ve karısı Katerina. Rus Çarı ikinci, ikinci Nikolay burada kırk yıl kalmış. Kars'ta bir türlü eserler bırakmış. Hatta Katarina'dan dolayı Baltacı Mehmet Paşa Şeyi fethederken, ülkeyi fethederken buraya gelmiş. Rus, Rusya'yı yok etmeye çalışmış. Bütün Rus askerlerini asir almış. Ve o, eğer Katerina olmasaydı şu anda Rusya diye bir millet olmayacaktı. Katerina Baltacı Mehmet Paşa'yı kandırarak bir gece onunla birlikte olmuş ve doksan bin altın vererek Kars'ı, Kars'ı ve Rusya'yı kılıçtan geçirmekten kurtarmıştır.
Katerina olmasaydı?
Rusya diye bir devlet olmayacaktı. Çünkü Baltacı Mehmet Paşa hepsini kılıçtan geçiriyordu.
Şimdi nere... Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi şöyle ilerleyerek Katerina'nın kaldığı saraya kadar gidiyoruz buradan.
Bir de saray mı yaptırmış?
Katerina'nın burada sarayı var. Bir de Sarıkamış'ta Av köşkü var. Sarıkamış'a ava giderlermiş buradan. Av için Sarıkamış'a giderlermiş. Orada da Av köşkü yaptırmış.
Ha, buradaki içeride ilk gördüğümüz bina
Rus çarının konakladığı bina, ilerideki binada Katerina'nın kaldığı konak.
bina Katerina için ayrı bir konak mı yaptırmış?
Ayrı bir konak, evet.
Şimdi orası turizm oteli olarak hizmet veriyor.
Turizm otel olarak işler, işletme görüyor.
Kaç metre var? üç yüz metre var mı?
Var iki yüz, üç yüz metre, üç yüz, üç yüz elli metre uzun, uzun yolun üzerimizdedir. üç yüz üç yüz elli metre. Şimdi Rus çarının kaldığı binayı geçtik, gördük ileride. İleride Katerina Sarayı'na gidiyoruz. Katerina Baltacı Mehmet Paşa'yla bir gece geçir, geçirerek Baltacı'ya doksan bin altın verirler. doksan bin altın alan şey, Baltacı Mehmet Paşa Rus, Rus askerlerini kırmaktan geri çekilerek İstanbul'a geri dönüyor. Padişah da diyor ki işte şey hava şartlarından dolayı Kars'ı fethedemedik. Ondan dolayı geri geldik. Aslında öyle değil. Aslında bir gece Katerina kaldığı için ve doksan bin altın aldığı için yani Baltacı Mehmet Paşa Kars'ı Ruslara satmış durumda. Bu Ruslara satmış. Peşkeş bırakmış. kırk yıl Rus, Rus işgalinde kalmış bu Kars. Arkamda gördüğünüz bina Katerina'nın kaldığı bina. Rus Çarı ikinci Nikolay'ın hanımı Katerina'nın kaldığı bina. Şu anda otel olarak hizmet vermektedir.
Burayı özel yaptırmış değil mi Katerina?
Evet. O Katerina otel değil, Katerina saray, ev olarak burada kalıyormuş.
Yani tek mi kalıyormuş Katerina?
Tek kalıyormuş. Eşi de o tarafta şey varmış. İleride gördüğüm şekilde eş orada kalıyor, Katerina burada kalıyormuş. Buna Katerina saray olarak biliniyor. Aslında Katerina için bir de Sarıkamış'ta av köşkü yaptırmış Nikola. Buradan Sarıkamış'a ava giderlermiş Katerina'yla birlikte.
Şimdi Yanık değirmene doğru mu gidiyoruz?
Evet, Yanık Değirmen'e doğru gidiyoruz.
Niye Yanık değirmen?
O Ermeniler tarafından yakıldığı için Yanık değirmen olarak kalmış adı.
Malakanlar.
Malakanların işlettiği değirmen. Malakanların fabrika şey değirmeni bunlar. Şimdi Malakanlar savaşa karşı oldukları için, savaşmayı savaş şey etmedikleri için Ruslar tarafından Kars'a sürülmüş. Malakanlar Kars'a sürülürken Kars'taki değirmenleri, evleri Malakanlar tarafından yapılmış. Bu değirmen Malakan değirmeni. O zaman işte bu şeyler, değirmenler sonradan Kars, Kars halkına kalmış. Kars halkına öğretmişler değirmenin çalışmalarını. Kars halkı bu değirmenler işletmeye başlamış.
Bu Tarık Akan da burada film çekmiş değil mi?
Tarık, Tarık Akan da burada filmi çekmiş. Malakanların Kars, Çakmak, Çalgavur, Büyük Arpa tarafında Büyük Çatma, Küçük Çatma, Malakanların yaşadığı yerler, alanlar. Malakanlar buralarda yaşamışlar.
Bu Deli Deli Dolma hangi filmdi bu?
Deli Deli Olma, Tarık Akan Deli Deli Olma, Olma filmi de burada çevrildi. Malakan olduğu için Malakanlar canlandırdılar burada. Deli Deli Olma burada çevrildi.
Değirmen, Malakan değirmeni çok mu Kars'ta?
Malakan değirmen burada var, Çakmak'ta var. Dedim ya, Çalgavur'da var. Susuz'un bazı köylerinde var. Arpaçay'ın Büyük Çatma, Küçük Çatma'da var.
Tarım işlerinden de iyi anlarmış.
Tarım işleri zaten hep Kars, Kars halkına onlar öğretmişler. Tarımı, çiftçiliği, peynirciliği, kaşar peyniri onlar yapıyorlarmış o zaman, o dönemden. Peynircilik de onlardan kalmadı.
Şimdi değirmen kafe mi olmuş?
Şimdi değirmen kafe olarak işletiliyor.
Osmanlı evleri var.
Şimdi biz en azından beş yüz metre kadar yol gezdik. Osmanlı evlerine geldik. Burası ayakta kalan son Osmanlı konağı. Tevfik Ahmet Paşa'nın konağı. Çift katlı cumbar olarak yapılmış bir konak. Halen ayakta duruyor ve zamana direniyor.
Buranın tam ayakta olduğu zamanları biliyorsun değil mi?
Evet, burada
Oturanlar var mı yine?
Kars'ın ilk müftüsü Hafız Kurban burada oturuyordu.
Bu Tevfik Paşa konağında mı?
Evet, Tevfik Paşa konağında. Kars'ın ilk müftüsü. Bu burada oturuyordu. Hafız Kurban burada oturuyordu.
Sen hatırlıyorsun değil mi?
Tabi hatırlıyorum, ben çocuktum. O burada oturuyordu. Hatta burada bir bent vardı. Biz bu bente yüzmeye gelirdik burada. Çayın bir kısmı buradan akardı. Değirmene su almak için. Burada bent yapmışlar. iki metre uzunluğunda bent vardı. Bu bente yüzerdik. Burada da şeyde otururduk. Hafız Kurban'la sohbet ederdik çoğu zaman.
Şimdi yıkıldı tabii.
Şimdi yıkılık, yıkık durumda. Hafız Kurban Kars'ın ilk ileri gelenlerinden, ilk savaşanlarındandır Kars'ın. İlk belediye başkanı odur Kars'ta. Cumhuriyet döneminin ilk belediye başkanı Hafız Kurban'dır.
Şimdi bu muhit eski Osmanlı konaklarının bulunduğu bu alan. Şurada hamam var. Taş köprümüz, ikinci bir hamamımız. İleride iki tane camilerimiz var. Surumuzun başlangıç kısmı var. Buralar bin beş yüz yetmiş dokuz yılında üç Murat'ın emriyle Kars'a gelen Lala Mustafa, Mustafa Paşa tarafından yapılan bir eserlerdir. Taş köprü, hamamlar, iki tane cami, yukarıda Beylerbeyi Sarayı, üç Murat'ın da Kars'a gelen Lala Mustafa Paşa'nın eseridir. Şimdi bak bu köprünün özelliği, bak bu taraf nedir? Bu taraf yuvarlak kubbeli, öbür taraf üçgen şeklinde yapılmış şeydir. Koruma alanlardır. O üçgen şeklinde olanın ise anlamı eskiden Kars çayında üç dört metre kalınlığında buzlar olurdu. Yaz başı o buzlar sökülürken kütleler haline gelirdi. Oraya çarparak parçalanıyordu. O parçalanma köprüyü korumak için yapılmış o üçgen şeklinde alanlardı. O köprüyü koruyordu.
Şimdi bu hamam restore edildi ve
Bu hamam restore edildi, otel, otel olarak turizme, turizme kazandırıldı, otel ve kafe olarak kullanılıyor.
turizme kazandırıldı.
Yemekhane ve kafe olarak kullanılıyor. Bir de
Burada bir türbemiz var. Hemen şurada.
ha, türbemiz var orada, iki tane şehidimiz var. Burada iki tane şehidimiz var. Bu da Kars'ın surlarından ilk, ilk şey bedeni. İlk bedeni burada.
Şu dipteki.
Kars'ın bu. Kars'ın surlarının ilk bedeni. Yukarıdan gelen surlar, yukarıda görüyorsun duvarları. Ta o kayalıktan gelerek burada ilk sur bedendir. İlk beden. Burada da Tevfik ve Ahmet iki şehidimiz var. Onun türbesi var orada.
Burası sur.
Evet. Kars'ı çevreleyen surların ilk ayağı, ilk bedeni. iki bin yedi yüz metre uzunluğunda surlar varmış eskiden Kars'ta. O surların ayakta kalan ilk kısmı burası. Bir caminin orada var, bir de şeyde, garajların orada var. Şu yapılış, yapılış tarzına bak.
Bu genişliği de böyle değil mi?
Genişliği böyle. Bir de yapılış özelliğine bak. Çimento falan kullanılmamış. Taşlar birbirine paralel olarak yapılmış. Halen de sağlam ayakta duruyor.
Ha, çimento kullanılmamış.
Çimento kullanılmamış. Kireç var. Burada kireç var.
Taş köprüye gidiyoruz.
Taş köprüye gidiyoruz. Taş köprü, önümüzdeki taş köprü var. bin beş yüz yetmiş dokuz yılında Lala Mustafa Paşa tarafından yaptırılmış. bin yedi yüz on dokuz yılında selden yıkılan ayağı üzerine Kars halkından Karahanoğullarından Hacı Ebubekir tarafından yeniden yaptırılmış, yaptırılmıştır. elli, elli metre uzunluğunda, seksen metre genişliğinde yapılan bir taş eserdir. Şu size demin anlatmıştım şeyin özelliği, şu üçgen şeklindeki şeyin özelliği selden, taşkınlardan köprü korumak için yapılan şey. Taşkınlar, sellerden köprü korumak için yap.
Bunun özelliği ne?
Bunun özelliği tarih, tarihimizde Deli Dumrul diye bir adam yaşarmış. Deli Dumrul bu köprüye bağdaş kurup oturarak köprüden geçenlerden haraç alıyormuş. Yani bugünkü şey baş, baş dediği bir şeyden haraç alıyormuş ki ondan sonra köprüden geçmelerine izin veriyormuş.
Bir de bir şiir okumuştum.
Ha. Kars'ta var bir taştan köprü, asırlara meydan okur, Deli Dumrul bağdaş kurmuş, gelip geçeni sorgular. Bu da oradan geliyor.
Bu dikili taş ne?
Dikili taşın özelliği işte bu Kars'ın simgesidir. Ayakta kalmak için. Eskiden burada kitabeler vardı. O kitabeler kitaba bulunurdu. Kars köprü özelliğini anlatmak için. Kaleyi görüyorsunuz. Kale bin yüz elli üç yılında Selçuklulara bağlı Selçuklu Sultanı Melik İzzettin'in emriyle Veziri Firuzaka tarafından yaptırılmış. iki yüz elli metre uzunluğunda, doksan metre genişliğinde, içerisinde cephanelik ve şehidimiz bulunduğu, askeri kışlaların bulunduğu bir şey olarak kalmıştı. Moğollar döneminde Timurlenk kaleyi yerle bir etmiş. bin beş yüz yetmiş dokuz yılında Kars'a gelen Lala Mustafa Paşa kaleyi yeniden onararak bugünkü haline getirmişti. Efendim bulunan cami bin beş yüz yetmiş dokuz yılında Üç Murat'ın emriyle yapılan camilerden biridir. Vaizoğlu Camii. İleride ön tarafımızda Laçin Bey Camii var. Yukarıda Beylerbeyi Sarayı var. O Lala Mustafa Paşa'nın yaptığı eserlerden biridir. Halen de ayakta hizmet vermektedir.
Burası Bedesten olarak yapıldı valilik tarafından.
Biraz sonradan vali tarafından bedesten olarak yapıldı.
Kars Vadisi.
Kars çayı, Kars Valisi tarafından bedesten olarak yapıldı burası.
Vadisi. Buraya da müze olarak hizmet verecek bu bina.
Şimdi müze olarak hizmet verecek. Aynı zamanda kahve olarak da hizmet verecek. Şu önümüzde gördüğünüz bina Namık Kemal'in dedesinin kaldığı köşk. bin sekiz yüz elli üç yılında Namık Kemal'in dedesi Abdüllatif Paşa burada vali iken Namık Kemal da dedesiyle birlikte burada kaldığı için ilk şiirini de bu binada yazmış. Şimdi Kars Çayı'nın çevresinde Bedesten, Buzhane, Ulu Cami ve on iki Havarlar Kilisesi bulunmaktadır. Daha ileride Evliya Camisi'ni görüyorsunuz.
Evet. Şeyden bahsedelim. Ee, kale ne zamanda yapılmış, kaç günde yapılmış?
Ha, kale. Kalemiz bin yüz elli üç yılında Selçuklu Sultanı Melik İzzettin'in emriyle Veziri Firuz Aka tarafından yaptırılmış. iki yüz elli metre uzunluğunda, doksan metre genişliğinde, içerisinde cephanelik ve askeri kışlaların bulunduğu bir kaledir. Ayrıca burada bir de bir şehidimiz var kalenin içinde, türbemiz var.
Kaç günde yapılmış kale?
Bu kale, şu, bilmiyorum, çok uzun zamanda yaptım yani. En son olarak Moğollar döneminde Moğol, Moğol hükümdarı Timurlenk tarafından Kars Kalesi yerle bir ediliyor. bin beş yüz yetmiş dokuz yılında üç Murat'ın emriyle Kars'a gelen Lala Mustafa Paşa tarafından yeniden yaptırarak bugünkü haline getirilmiştir. Halen de ayakta duruyor.
Acaba ne kadar asker çalışmıştır burada?
Çok asker çalışıyor. Çok var mı? O zaman epey asker. Ha, yüz, yüz bin askerden Kars'a gelmiş Lala Mustafa Paşa. yüz bin asker.
Bu hepsi çalışmış o zaman.
Hepsi o zaman hepsi çalışmış, işçiliği yapmışlar. yüz bin askerle Kars'a gelmiş Lala Mustafa Paşa. Bu Kars çayımız Bingöl Dağları'ndan doğarak Erzurum üstünden, Çat şeyinden Erzurum, Sarıkamış, Kars, buradan da Rusya Hazar Denizi'ne dökülme, dökülmeye kadar gidiyor.
Bu Aras'ta bir bağlantı yok değil mi?
Aras'ta şeyden, Gazman üzerinde Aras'ta bağlanıyor. Bu Aras'ta birleştikten sonra Hazar Denizi'ne dökülüyor. Kars Valiliği tarafından turizm amaçlı olarak, turizm, turizm amaçlı olarak yaptırıldı. Kars Bedesteni, Ulu Cami, Beylerbeyi Sarayı onarılarak Kars turizmden kazandırıldı. İleride camimiz var, Evliya Camimiz.
Yukarıda Beylerbeyi Sarayımız var. Tarihi doku olarak. Kars Valiliği bu tarihi dokuma, doku, dokuyu koruma amaçlı buralarda restorasyon yaptırıldı. Ulu Cami Kars Pazar, Karslara Dilaver Paşa döneminde yaptırılmış. Kap, şey, caminin kapısının üzerinde Enbiya suresinden bir kitabe var. O kitabe de şöyle diyor. Ey ateş! İbrahim'e karşı serin ol, yakma. Fakat ne acı tesadüf ki bin dokuz yüz on dört yılında Ermeniler iki yüz seksen sekiz tane Müslümanı çoluk çocuk demeden doldurarak ateşe vermişler. Ulu Cami Yanık Cami adını almıştır. Halen halk arasında Yanık Cami olarak biliniyor. Camın içerisinde Müslümanların kan ve yağlarının duvara çarpmış şekilde halen durmaktadır. Halk arasında Yanık Cami olarak bilinmektedir. Kümbet Camii on iki Havariler Kilisesi dokuz yüz otuz iki dokuz yüz otuz yedi yıllar arasında Kral Abbas tarafından yaptırılmış. Hazreti İsa'nın on iki havarisi adına atfen yaptırılmış. Pencerelerin üzerinde on iki tane kabartma resim var. Bunlar Hazreti İsa'nın on iki havarisini canlandırıyor. Cami Sultan Alparslan'ın şeyi fethettikten sonra Kars'a gelmiş. Burayı camiye çevrilmiş. Kümbet Camii adını verilmiş. Halen cami olarak kullanılmaktadır. Asıl adı Havariler Kilisesi, on iki Havariler Kilisesi olarak yapılmış. bin sekiz yüz elli beş yılında Ruslar tarafından içerisine Müslümanlar doldurarak yapıl, yak, yakılmış durumdadır. Halen de izler mevcuttur. on yedinci yüzyılda Kars'ta kırk yedi cami, üç bin ev ve dükkan mevcutmuş on yedinci yüzyılda. Bu mıntıkada kırk yedi cami varmış. kırk yedi tane cami. Tarihi camilerden işte Evliya Camii, Alağa Camii, Yusuf Paşa Camii, ileride Temel Camii var. Bu, bu mıntıkada kırk yedi tane cami varmış, üç bin tane ev varmış on yedinci yüzyılda.
Şimdi
Şimdi bunlardan bazıları ayakta duruyor, bazıları yıkılmış durumda.
bura kale içi mi Yusuf Paşa?
Burası Kaleiçi Mahallesi. O yukarıda gördüğümüz surların biri de bu. Üçüncü büyük burç da buydu. Surların büyük burcu. Karşı çevreleyen iki bin yedi yüz metre uzunluğunda dış surlar varmış. Dış surlar varmış. O, o dış surlar iki bin yedi yüz metre uzunluğundaymış. Dış surların bu tarafı kale içi, o tarafı bin sekiz yüz doksandan sonra yapılan yeni yeni planlı şehirler.
Şimdi bu dış sur değil mi şu an ekranda gördüğümüz?
Burası dış sur. Surların içi, iç sur olur burası, surların içi. Bu da surun üçüncü büyük burcu.
Gördüğünüz Ebu'l Hasan Harakani'nin türbesi. Ebu'l Hasan Harakani Hazretleri Horasan'da doğmuş, Horasan'da büyümüş. Kars'a gelerek Yahnar, Yahnar Dağı'nda savaşırken şehit düşmüş ve türbesini buraya yapmışlar. Bu türbenin yapılış şeyi daha evvel Üç Murat'ın emirler Lala Mustafa Paşa tarafından genişletilerek külliye haline getirilmiş. Ebu'l Hasan, Ebu'l Hasan Harakani Hazretleri şöyle buyurmuştur. Canında ruh taşıyan kimse kim olursa olsun dinini, ırkını sormayın. Ebu'l Hasan sofrasında yemek yemeye hak kazanan kimselerdir. Dinini ve ırkını ve milletini sormayın. Ebu'l Hasan Harakani'nin türbesinde yemek yemeye hak kazanan hak kazanmışlardır.